Yine bir yaz ve yine üniversite sınav tercihleri dönemindeyiz. Pek çok genç acaba nereyi tercih etsem, hangi okula gitsem, üniversiteyi mi tercih etsem, bölüm mü tercih etsem sorular arasında gidip geliyor. Pek çok yere de danışıyor, araştırıyor, izliyor, birilerini dinliyor. Benim de bir eğitimci olarak, bir öğretmen olarak bu konuda söyleyeceğim bazı şeyler var. Fakat sanırım alışılmışın biraz dışında olacak. Merhabalar, yeniden birlikteyiz bir videoda daha. Bu videomda bir öğretmen olarak üzerime düşen bir görevi yerine getirmek istedim. Özellikle de dört lisans mezunu olan bir öğretmen olarak bunun benim görevim olduğunu düşünüyorum adeta. Tabii bu lisansların ikisi örgün, ikisi açık öğretim şeklinde olsa da ben okumaya doymayan bir öğretmenim bir kere. Dört tane lisansın üzerine bir de yüksek olsun diye bundan sonraki hedefimi de yüksek lisansa koydum. Yani ben okuma kısmına asla doyamayan, üniversite eğitimini çok önemseyen, kendi hayatımda da önceliklendiren bir insanım. Fakat bütün bunlara rağmen bu sene sınava girmiş pek çok öğrenci açısından düşündüğümde acaba bu kadar çocuk üniversite okumalı mı diye düşündüğüm, düşündüğümde farklı sonuçlar çıkıyor açıkçası. Benim açımdan baktığımda ben gerçekten kendime öğretmenden önce profesyonel öğrenci diyen bir insanım. Öğrenmeyi çok seviyorum. Fakat bu gençlik yıllarımda, yani on sekiz yaşında ilk üniversitem olan e, ODTÜ Gıda Mühendisliğini tercih ederken asla böyle değildi. Kesinlikle üniversite tercihi yapmıştım. Hatta bir daha olsa bir daha o tercihi yaparım. Yani eğer hiç okumamışsam ODTÜ'de tabii ki yaparım. Ee, çok seviyorum. Gerçekten her kampüse girişimde Allah'ım sana şükürler olsun. İyi ki bir senemi vermişim, deliler gibi çalışmışım, ara vermeden soluksuz çalışmışım da bu okula girmişim diyorum. O açıdan asla pişman değilim. Fakat bugün bu gözle, yani kırk üç yaşının bilgisiyle, bu kadar lisansın ve geldi geçtiğim yolların bilgisiyle baktığımda üniversite mi bölüm mü kısmına bir başka açıdan yaklaşmak istiyorum. Ben o zaman üniversite tercihi yapmıştım. Bölüm de fena değildi ama önceliğim ODTÜ'ydü. Daha sonra Yıldız Tekniğe girdiğim zaman İngilizce öğretmenliğine ikinci örgün eğitimi bulan, onu da açıkçası diploma için tabii ki girdim. Çünkü milli eğitimde öğretmen olmak istiyordum. Farklı öğretmen olmak için, özellikle özel okullarda öğretmen olmak için farklı farklı yöntemler olabilir. Ee, özellikle İngilizce öğretmenliği için diploma programları da var, kabul eden kurumlar da var. Fakat ben milli eğitimde öğretmen olmak istiyordum. Çünkü amacım ülkemin çocuklarına, yani ülkemin e, devlet okulundaki çocuklarına ulaşmaktı. Benim amacım bu olduğu için de amacım diplomaydı. Tabii ki yine gidip onu da kendime uygun kazanabileceğim iyi bir üniversitede e, okumak istedim ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okudum İngilizce öğretmenliğini.
Arada açık öğretimden okuduğum işletme ve felsefe ise çok daha farklı hikayelerle girdi hayatıma. İşletme ilk e, ikinci üniversitenin yeni çıktığı yıldı. Hatta ikinci yılıydı zannedersem. Ha dursun ya, kenarda dursun, diploma iyidir diye girdim. Ama felsefe ise tamamen iki bin on dokuzda mezun olurken, İngilizce öğretmenden mezun olurken tamamen kendi felsefe okuma merakım yüzünden girdiğim bir bölümdü ve sonradan çok büyük hobim haline geldi. Hatta belki alan değişikliğiyle branşım haline de gelebilir. Böyle bir düşüncem de var açıkçası. Felsefeyi hem çok önemsiyorum hem çok seviyorum. Şimdi benim bu kadar lisansımın yanında bugün kendim bir lise öğretmeni olarak öğrencime ne derim diye düşündüğümde öğrencilerime eğer bu kadar üst düzey bir akademik geçmişi yoksa, yani Türkiye'de ilk işte on bine girecek ya da işte bir elli bine en azından diyeyim girecek kapasitede bir öğrenci değilse, e, tabii ki e, üniversite yapabileceği en iyi üniversite tercihini yapmasını önemserim, bunu öneririm. E, fakat bunu da yapamıyorsa çok sıralar, geri sıralarda e, sıralaması olan, yedi yüz binlerde belki bir milyonlarda sıralaması olan öğrencilerim de var. Bu insan, bu çocuklar işte ne gerek var bir milyonda okusa ne okumasa ne diyemiyorum. Çünkü şunu öğrendim. dört beş senem oldu ilçe, küçük bir ilçede öğretmenlik yapalı beş senem bitti. Bu beş sene içinde öğrendiğim o beğenmediğimiz, belki hani çok nitelikli bulmadığımız bir kısmımız için ben de dahilim buna, yüksek lise olarak isimlendirdiğimiz üniversitelere gitmesi bile bu çocukların köyünden çıkıp, ilçesinden de çıkıp, küçücük ilçesinden de çıkıp il merkezindeki bir üniversiteye gitmesi bile onun için büyük bir adım, büyük bir değişim vesilesi olabilir diye düşünüyorum artık. Çünkü Türkiye'de farklı gerçeklikler var. Türkiye'nin hikayesi çok farklı. Evet, bir Aziz Sancar var, bir köyden çıkıp Nobel'e dayanmış. Fakat bu hikayelerin çok az olduğunu, bizleri motive etse de, bizlere ilham verse de ki çok veriyor bence, o ayrı, onu bir kenara koyuyorum. Yine de gerçekçi baktığımızda bu hikayelerin azınlık olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bir Aziz Sancar olamıyorsa, bu kadar başarılı bir e, geleceğe, kariyere sahip olamıyorsa bir çocuk okumasın mı? Yani öylesine bir üniversitede, bilmem ne ilinin bilmem ne üniversitesinde okumasın mı? Değmez mi? Bazıları için değmeyebilir. Bunu yine ayrı tutuyorum. Ama bazı çocuklar için, özellikle de bir kız çocuğuysa e, köyünden çıkması onun için büyük bir adım olabilir. Çünkü maalesef bazı senaryolarda e, o kız çocuğunun köyünde kalması, madem okumuyor, evlendirelim bunu gibi istemediği evliliklere sürüklenmesine de sebep olabilir. O yüzden e, o çocukların, özellikle kızların ki e, daha fazla olduğunu görüyorum şu anda en azından, e, bir üniversitede okuma vesilesiyle köyünden, ilçesinden çıkıp bir il merkezine gitmesi, bir üniversite ortamına girmesi, belki bir yurtta kalması, yurtta farklı yerlerden gelen insanlarla tanışması, birlikte yaşamayı öğrenmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Keza bir erkek öğrenci için de bu böyle, evinden çıkması, farklı bir yere gitmesi. Fakat erkeklerde biraz daha az olabiliyor. Artı erkek öğrencilerde biraz daha hızlı bir şekilde hayata geçmesi ve para kazanmaya yönlendirilmesini de doğru buluyorum bu arada. İki yıllık meslek yüksekokulları olabilir ya da bir an önce mesleğine atılması olabilir. Elbette herkes gidip de akademisyen, işte doktor, mühendis, işletmeci olacak hali yok. Elektrikçi olsun, tesisatçı olsun, berber olsun. Özellikle <laughs> berber olsun. Berberler çok kazanıyor gerçekten. Buradan varsa berber izleyen. Öğrencilerime de söylüyorum. Berberlikte iyi iş <laughs> olduğunu düşünüyorum. Artı yapay zeka da çok elinden alamayabilir. Yani hani kim bir robota saçını, değil mi? Özellikle erkekler, orada başka bir muhabbet var. Saçını emanet etmez diye düşünüyorum. O yüzden berberlik, bakın buraya not düşelim. Geleceğin mesleklerinden bir tanesi olabilir. Kuaförlük de keza. Bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Elbette yani gerçek meslekler dediğim mesleklerin uzun sürelerde teknolojiye yenilmeden kalabileceğini düşünüyorum. Bunların yanı sıra söylemek istediğim, yani o küçük üniversitede ben de bu üniversitede okusa ne ya, çocuk okumasa ne diye düşünürdüm zamanında. Bunun yerine evet okusun, çıksın. Herkes için zaman kaybı değil. Burada okurken de kendine çok büyük şeyler katabilir, kendini geliştirebilir bu çocuk diye düşünmeye başladım. Tüm bunların yanı sıra biz yetişkinlerin, özellikle eğitimcilerin, öğretmenlerin rolünün ise bu çocukları, yani gençlerimizi bir üniversiteye tercihini yapmaya yönlendirirken, orada rehberlik ederken aslında gidecekleri A üniversitesi, B üniversitesi, A bölümü, B bölümü hiç fark etmez. Ne okurlarsa okusunlar, hangi tercihi yaparlarsa yapsınlar, bu tercihlerinde kendilerinde hangi becerileri geliştireceklerine odaklamamız, ne, ne gibi yeni yetenekler, yeni keşiflerde bulunacaklarını, dikkatlerini buraya çekmemizin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunlar ne mesela? Benim bir üç tane temel becerim var açıkçası önemsediğim ve bunu da kendi öğrencilerime çokça söylüyorum. Bunlardan birincisi kendini ifade becerisi. İyi konuşma, iletişim, diksiyon, bunların hepsini kendini ifadenin başlığı altına alabiliriz. Özellikle diksiyon eğitiminin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bugün ücretsiz diksiyon eğitimleri bile var. Instagram'da pek çok sayfa var. Nasıl doğru telaffuz edileceği. Ben de sık sık bunları takip edip kendimi yenilemeye çalışıyorum. Her şeyi bir anda hatırlayamasam bile doğru düzgün konuşmaya, e, ü, a falan demeden konuşmaya özen gösteriyorum. Tabii ki ağzımdan kaçıyor zaman zaman. Fakat kendimi bu konuda geliştirmeye devam ediyorum. Ve konuşma becerisi, bir sunum yapma olsun, bir yerde bir iş görüşmesinde kendini ifade etme olsun, bir konuyu karşı tarafa doğru ve etkili şekilde anlatma olsun. Bunların hepsini bir bütün olarak kendini ifade etme başlığı altında incelediğimizde çok çok önemli olan bir hayat becerisi olduğunu düşünüyorum. Yani hangi üniversiteden mezun olduğu, isterse dünyanın en iyi üniversitesinden en birincilik diplomasıyla mezun olsun, Günün sonunda bir insanla karşılıklı oturduğu zaman net bir şekilde kendini ifade etmeli ve kendini dinletmeli dediğimiz insanlar var ya işte, o becerileri geliştirip o insanlardan olması için bu çocuklarımızı yönlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki dediğim gibi bunun için etkili iletişim, doğru ifade gibi iletişimle ilgili daha genel başlıkta pek çok eğitimi, pek çok çalışmayı bunun içine alabiliriz. Bence bir numarada kendini doğru ifade etme becerisi var. Bu geliştirilmeli. İki numara ise sorumluluk. Sorumluluk benim kendi lise öğrencilerimde de yaptığım çalışmalarla özellikle önemsediğim ve geliştirmeye çalıştığım bir özellik. Çokça sorumluluk vermeye ve onun böyle hesabını sormaya çalışırım. Çünkü bir konunun sorumluluğunu taşıyabilmek, bu sabah kalkıp zamanında bir etkinliğe gelmek olabilir. Kaldı ki ben bunu projelerde gittiğimiz işte TÜBİTAK bölge finallerinde falan öğrencilerimle ya da gezilerde öğrencilerimle çokça yaşıyorum. Saat yedi buçukta aşağıda olunacak dediğimde yedi yirmi beş geçe öğrenci hocam biz hazırız diye mesaj aldığım için aşırı mutlu oluyorum bunlardan. Çünkü şunu biliyorum, ben bugün lisede bile bu çocuğa bir şey verdiğim zaman iki gün bu iki gün sonra şurada buluşalım dediğim öğrencim iki gün boyunca hiç hatırlatmadan orada o saatte buluşabiliyorsa benimle, bu çocuk belli noktalarda sorumluluğunu geliştirmiş ve güven, güvenebilirim. Ben bu çocuğa güvenebilirim ve bir görev verebilirim. Ona verdiğim işi bir daha peşine düşmeme gerek kalmaz duyguları yaratıyor bende. Bir öğretmen olarak bende yaratıyorsa bir işveren veya bir üst olarak birinde bu duyguları yaratmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu da bir e, genel olarak üniversiteden ziyade bir hayat becerisi. Bunu da üniversitede nasıl kazanabilir? Bir ödev sorumluluğunu yerine getirmek olabilir. Bir derste dersin sorumluluğunu alıp bazen öğretmenlerin, akademisyenlerin oluyor ya sınıf sorumlusu seçmesi, bu olabilir. Öğrenci kulüplerinde, çeşitli etkinliklerde, organizasyonlarda görev alıp görevini yerine getirmesi olabilir. Bu ya da bu okulu ben şu şu ortalamayı da bitireceğim diye bir hedef koyup o hedef için sorumlulukla çalışması da olabilir. Bizim bu beceriyi geliştirecek ortamları ya sağlamak ve ya sağlayamıyorsak eğer bu şekilde rehberlik etmemiz, bunlara odaklanabileceği şekilde çocuğun, öğrencinin bakış açısını geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Üçüncü özellik ise disiplin diyebilirim. Disiplin çok böyle m, olumsuz bir çağrışım yapabiliyor bazen bizde. Sanki böyle çok soğuk, istenmeyen bir şey gibi ama şöyle bir ayrım var. Disiplin dışarıdan bize verilirse uymamız gereken kurallar olarak evet çok itici oluyor. Ama disiplini kendi koyduğumuz kurallara uymak olarak tanımladığımızda, ki ben öyle tanımlıyorum, çok daha e, kendi kontrolümüzde olan bir e, kavram haline geliyor.
Bunu da nasıl anlayabiliriz? Mesela disiplin. Ben işte şu gün şu saatte yatacağım, şu saatte kalkacağım. Bugün işte şu kadar adım atacağım. Bugün şunları yapacağım. Bunun içine, disiplinin başlığının içine zaman yönetimi giriyor. Kendi zamanını planlaması giriyor. Yine sorumluluk da giriyor aslında bayağı bir ölçüde. Onun dışında bir irade de giriyor. İrade yönetimi ya da irade terbiyesi değil mi? Kitapları var. Bunların hepsini disiplin başlığı altında ele alabiliriz diye düşünüyorum ve bir e, gencimize hangi bölümde, hangi okulda okursa okusun, orada sınavından ödevine, e, işte bir kulüp çalışmasından e, dersine zamanında gitmesine kadar bütün yaşayacağı her şeyi kendi disiplinini geliştirici bir e, deneyim alanı olarak sunarsak, yani bakış açısını buraya çevirmesini sağlayabilirsek zaten hangi bölümü okursa okusun üniversiteden full verimle çıkar diye düşünüyorum. Instagram hesabımda çok sevdiğim bir video var. Alan Langer'ın, hatta getirmişim kitabını, evet orada duruyor. Farkındalık isimli bir kitabı var. Çok güzel bir videosunu paylaşmıştım. Lütfen onu bulun ve izleyin Instagram'dan. Şuraya mı gitmeliyim, buraya mı gitmeliyim, şu üniversiteyi mi seçeyim, bu üniversiteyi mi seçeyim, işte onunla mı evleneyim, bununla mı evleneyim, evleneyim mi, evlenmeyeyim mi, çocuk yapayım mı, yapmayayım mı gibi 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 ikilemler veya kararsızlıklarla diyor ki doğru kararı vermek için uğraşmayın. Kararınızı doğru hale getirin. Bu video benim izlediğimden beri aklıma kazınan ve böyle ne zaman kararsız kalsam bıçak gibi kesip atmama sebep olan bir video. Çünkü işte şu üniversiteye mi gideyim, bu üniversiteye mi, o bölüme mi gideyim, bu bölüme mi, şunu mu yapayım, bunu mu yapayım, of çok kararsızım dediğim anda bir anda durup bir gencimiz hiç önemli değil, hangisine gideyim, bunu gideyim. O kara girdiğim anda verdiğim o kararı en doğru karar haline getirmek. Bu karar veriyorum ve bu benim için doğrudur demek. Aslında bu özgüven dediğimiz şeyi de yaratıyor. Yani özgüven nasıl gelişir? Verdiğin kararların arkasında durarak gelişir. Bir tanesi, gelişme yönlerinden bir tanesi. Bence bir gence de yani onlar kararsızlık dışında önemli değil. Senin hangi bölüme gittiğin önemli değil yavrum. Kendinde neleri geliştireceksin? Hangi becerileri geliştireceksin? Sen bu bak bunlara her üniversitede, her yerde kendi becerini geliştirebilirsin, geliştirebileceğin pek çok alan bulur, bulabilirsin. Bunları da zaten beceri geliştirmek bakış açısıyla yaşamaya başladığında sen o üniversiteden zaten maksimum verimle çıkarsın. Yine öğrencilerime verdiğim bir örnek var. Bazen bir çok da çalışmayan, dersleri de biraz uyuyarak geçen, geçiren bir arkadaşlarını, ki hepsini ayrı severim, önemli değil, kendi tercihidir. Biz yönlendiririz ama uyusa da bizim öğrencimiz, katılsa da bizim öğrencimiz. Bir arkadaşlarına örnek veririm. Derim ki şu işte atıyorum A.
Bak o da geçti değil mi? Tarih dersini, İngilizce dersini geçti. Geçmesine geçti. Peki biliyor mu? Hayır bilmiyor. Çünkü bütün derslerde uyudu. Sadece sınavda geçer not aldı. İşte diploma da böyle bir şey. O diplomaya sahip olduğumuzda o diplomanın bütün gerekliliklerini biliyor muyuz? Bilmeyebiliriz. Biliyor da olabiliriz. Ama bilmiyor da olabiliriz. O yüzden o diploma bize hiçbir şey katmayacak. Ben İngilizce öğretmenliği diploması aldım. Evet, okulda üçüncülükle bitirdim. Aferin bana. Çok güzel, çok gurur verici bir şey. Ee, ama hep şuna bakıyorum. Ben alanımla ne kadar hakimim? Ya da K P S S'ye girdim. Kendi alanımda işte yetmiş beş soruda yetmiş net yaptım. Peki o acaba yapmadığım beş soru çok önemli beş, yani yüzde ellisi kadar alanımın önem, öneminde bir beş soruysa, yani başarılar, diplomalar, notlar, puanlar bir yere kadar önemli. Biz o alanı ne kadar biliyoruz, o alana ne kadar hakimiz, o diploma bizim ne kadar yetkinliğimizi anlatıyor, bu belirsiz. O zaman diploma sadece bir kağıt parçası, evet gerekli. Benim de Milli Eğitim'de öğretmen olmam için gerekli olduğu kadar gerekli, evet. Ama o bir diploma bana değer katmayacak, ben o diplomaya değer katacağım. İşte bu bakış açısıyla biz çocuklarımızı yönlendirirsek diplomaların esiri değil, diplomaları kendi hizmetkarları yapabilirler. O zaman da o üniversite, bu üniversite çok daha ufak bir tercih olur. Bakış açımızı biraz daha genişletelim. Üniversitelerden, bölümlerden ziyade kendimize, hani genişletirken kendimize odaklayalım. Yani çocuklarımızın kendilerine odaklamalarını sağlayalım. Bakalım bu çocuklarımız bu üniversitelerde geçirdikleri iki yıl olabilir, dört yıl olabilir, altı, yedi yıl olabilir, üç yıl olabilir, artık kim ne kadar okumak isterse. Burada üniversitede geçirdikleri vak- vakti ne kadar verimli ve kendi becerilerini geliştirebilecek açıdan geçirebiliyorlar. Biraz buna odaklanalım. Bence yani şahsen benim fikrim bu. Her zamanda böyle keskin ya işte iyi bir üniversitede okumayacaksa okumasın ya ne gerek var gibi keskin fikirlerdense hangi çocuk bir üniversitede okumalı okumamalı ya da bazen dediğim gibi bir köydeki çocuk için hayatını değiştirebilir mi? Küçücük, belki de çok niteliksiz dediğimiz bir üniversiteye gitmek onun hayatında yüzde yüzden fazla, belki yüzde bir milyon bir değişime sebep olabilir mi acaba diye düşünmek lazım. Kişiye özel yorumlar yapmak lazım genelden ziyade. E, genel bir yorum yapacaksak da ancak benim bu videodaki amacım olan öğrencilerimizin, gençlerimizin, bizlerin de becerilerini geliştirebilecekleri tercihler yapmalarını, kendi becerileri e, neyse kendi oranlarında hiç konuşmayan bir insanın kendini ifade etme becerisiyle Çok iyi konuşan, böyle ağzı laf yapan bir insanın kendini ifade etme becerisini geliştirmesi aynı oranda olmayacak ama her ikisi de kendi açılarından, kendi potansiyellerinde belli bir seviyede katkısı olacak bir gelişim olacağını düşündüğüm için herkese, kişiye özel bazı tavsiyelerde, rehberliklerde bulunmak gerektiğini düşünüyorum. Bu videoyu da bu anlamda çekiyorum. Biraz da böyle rüzgarlı bir havada olsun dedim. Çekmezsem olmaz. Çekeceğim, göndereceğim. İnşallah ses de düzgün çıkmıştır diye umuyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım katkısı olmuştur. Umarım katkısı olacak birileriyle paylaşırsınız. Çünkü ben bir lise öğretmeni olarak özellikle gençlerle birlikte olmayı, yani on dört on sekiz yaş kuşağıyla birlikte olmayı çok seviyorum. Öğretmenliğim, okulumdaki öğrencilerim başta olmak üzere aşırı seviyorum. Öğrencilerimi aşırı seviyorum. Türkiye'nin her yerinde hiç tanımadığım çocukları çok seviyorum. Her birini ayrı ayrı <laughs> seviyorum. Böyle içim coşuyor onlarla birlikte olmaktan. Onların hayatına dokunacak, pozitif anlamda onları iyi hissettirecek, artı bir gelişim sağlayacak herhangi bir çabada bulunmaktan son derece gurur ve duyuyorum ve mutluluk duyuyorum bundan. Yani adeta benim bir yaşam yolum. Umarım işine yarayacağını düşündüğünüz birileriyle bu videoyu da paylaşırsınız. Daha çok kişiye ulaşır. Bir genci biraz daha rahatlatıp biraz daha netleştirmesine, kafasını ve tercihlerini netleştirmesine vesile olur. Bütün bu dileklerle videomu noktalıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere efendim diyorum.